Les scientifiques se sont intéressés à des objets baptisés nébuleuses planétaires.
Bilim insanları gezegenimsi nebulalar adını alan cisimlerle ilgilendiler.
L'une d'elles, la nébuleuse de l'Altair, se trouve non loin du centre de la Voie lactée.
İçlerinden biri Halter Nebulası, Samanyolu'nun merkezinden çok uzakta bulunmamakta.
On ne distingue que vaguement sa forme.
bin yedi yüz altmış yılında keşfedildiği zaman bu nebulanın biçimi anca fark ediliyor ve kimse bunun ne olduğunu bilmiyordu.
Personne ne savait ce que c'était au moment de sa découverte, aux alentours de mille sept cent soixante. Mais avec l'amélioration des télescopes, on s'est rendu compte que ces objets sont composés de poussière et de gaz.
Teleskopların gelişmesiyle birlikte bu cismin toz ve gazlardan oluştuğu anlaşıldı.
Puis on a découvert que ces mêmes matériaux entouraient une petite étoile située au centre de la nébuleuse.
Daha sonra aynı maddelerin nebulanın merkezinde bulunan küçük bir yıldızı çevrelediği keşfedildi.
On pense aujourd'hui que ces poussières et ces gaz sont les vestiges d'une ancienne étoile qui se trouvait elle aussi au centre de la nébuleuse et qui, en mourant, s'est séparée de son enveloppe externe.
Bugün bu toz ve gazların nebulanın merkezinde bulunan ve ölürken dış zarfından sıyrılan eski bir yıldızın kalıntıları olduğu düşünülüyor.
Voici la nébuleuse de l'Anneau dans la constellation de la Lyre.
İşte Lira takım yıldızındaki Halka Nebulası.
Il s'agit des restes d'une étoile morte qui faisait autrefois approximativement la même taille que notre Soleil.
Bir zamanlar yaklaşık olarak güneşimiz kadar olan ölmüş bir yıldızın kalıntıları bunlar. Toz ve gazlar on trilyon kilometre çapında bir bölgeye yayılmıştı.
Poussières et gaz se sont répandus pour atteindre un diamètre de dix trillions de kilomètres.
Bu gezegenimsi nebulalardan yaklaşık bin tanesi bizim galaksimizde bulunmakta.
On dénombre un millier de ces nébuleuses planétaires dans notre galaxie. L'analyse de la lumière qu'elles émettent montre qu'elles contiennent d'énormes quantités de carbone et d'azote.
Yaydıkları ışığın incelenmesi sonucunda bu nebulaların yüksek miktarlarda karbon ve azot içerdiği anlaşılmıştır.
Ces corps célestes ne sont donc pas seulement des restes d'étoiles, ils sont aussi à l'origine de la création de nouveaux éléments.
Bu gök cisimleri sadece yıldız kalıntıları değil, aynı zamanda yeni elementlerin oluşum kaynağıdır.
Mais de manière limitée, car d'après la théorie, aucun élément plus lourd que l'oxygène ne peut être créé dans une telle nébuleuse.
Ama tabii kısıtlı olarak, çünkü teoriye göre oksijenden daha ağır hiçbir element böyle bir nebulada oluşamaz.
Pourquoi?
Neden?
On pense que les étoiles qui constituent les nébuleuses planétaires ont une masse comprise entre une et huit fois celle de notre Soleil.
Gezegenimsi nebulaları oluşturan yıldızların, güneşimize göre bir ila sekiz kat arası daha ağır kütlelere sahip oldukları düşünülmekte.
Or, la masse d'une étoile a un effet très important sur les éléments qu'elle produit.
Yıldızın kütlesinin ürettiği elementlere çok büyük etkisi vardır.
À l'intérieur d'un solaire, la fusion de l'hydrogène crée de l'hélium.
Bir güneşin içindeki hidrojen füzyonu helyumu yaratır.
Un changement majeur se produit lorsque l'étoile vieillit et que l'hydrogène qui se trouve dans son cœur est intégralement converti en hélium.
Yıldız yaşlanırken büyük bir değişim meydana gelir ve yıldızın merkezinde bulunan hidrojen bütünüyle helyuma dönüşür.
À mesure que la température augmente, l'étoile entre dans une phase d'expansion et commence à se transformer en ce qu'on appelle une géante rouge.
Sıcaklık arttıkça yıldız bir genişleme safhasına girer ve kırmızı dev denen şeye dönüşmeye başlar.
Bu bizim güneşimizin başına geldiğinde merkezdeki sıcaklık iki yüz milyon dereceye ulaşacak ve güneşin çapı Venüs'e ulaşana kadar genişleyecektir.
Ainsi, quand cela arrivera à notre Soleil, la température dans son cœur atteindra les deux cents millions de degrés et il gonflera jusqu'à ce que son diamètre dépasse de Vénus. Lorsqu'un tel phénomène se produit, l'hélium commence à fusionner et à former de nouveaux éléments.
Böyle bir olay meydana geldiğinde helyum birleşmeye ve yeni elementler oluşturmaya başlayacak.
Et le carbone.
Ve karbon meydana geldi.
Le processus continue.
Süreç devam ediyor. Helyum, oksijeni yaratmak için karbonla birleşiyor.
L'hélium fusionne avec le carbone pour créer de l'oxygène. Finalement, l'étoile enfle à tel point que s'il s'agissait de notre Soleil, il avalerait l'orbite terrestre.
Sonunda yıldız o kadar şişecek ki, eğer söz konusu olan bizim güneşimizse, güneş yer küreyi yutacak. Bu evrede yıldızın kütlesi, yıldızın bütün kalabilmesi için yetersiz hale gelir.
La masse de l'étoile devient insuffisante pour que l'étoile reste entière. La température diminue, passe en dessous du seuil de fusion, et aucun élément plus lourd que l'oxygène ne peut dès lors être créé.
Sıcaklık, füzyon sıcaklığının altına düşer ve bu durumda oksijenden daha ağır hiçbir element oluşamaz. İşte bir yıldız bu şekilde ölür ve parçalanır.
C'est ainsi se désagrège. Des gaz et des poussières contenant d'énormes quantités d'éléments sont relâchés dans l'espace.
İnanılmaz miktarlarda element taşıyan gaz ve tozlar uzaya salınır.
Les géants rouges produisent des éléments ayant une masse atomique inférieure ou égale à l'oxygène.
Kırmızı devler, atom kütlesi oksijene eşit ya da daha düşük elementler üretirler.
Mais nous sommes encore loin des éléments lourds comme l'or.
Ama biz hala altın gibi ağır elementleri anlamaktan çok uzağız.
En effet, on manque encore d'énergie pour y arriver.
Aslında oraya gelmek için gerekli enerjiye sahip değiliz.
L'énergie requise pour créer des éléments plus lourds excède largement celle que produisent les géants rouges.
Daha ağır elementlerin oluşumu için gerekli enerji, bir kırmızı devin enerjisini aşmaktadır. Birçok parlak yıldız gece gökyüzünü aydınlatmakta.
Plusieurs étoiles particulièrement brillantes illuminent le ciel nocturne. Antares, qu'on voit au centre du Scorpion, est trois fois plus grosse qu'une géante rouge.
Akrep takım yıldızının merkezinde kızaran Antares, bir kırmızı devden üç kat daha büyüktür. Orion takım yıldızında bulunan Betelgeuse, yine bir kırmızı devle kıyaslandığında ondan altmış kat daha büyüktür.
Bételgeuse, située dans la constellation d'Orion, est encore plus grosse et mesure plus de soixante fois la taille d'une géante rouge. Les scientifiques pensent qu'une étoile comme celle-ci peut produire des quantités d'énergie bien plus importantes qu'une géante rouge lorsqu'elle meurt.
Bilim adamları böyle bir yıldızın öldüğünde, kırmızı devden çok daha büyük miktarlarda enerji üretebileceğini düşünmektedir.
Nous sommes à Cambridge, dans le Massachusetts, aux États-Unis.
Massachusetts, Cambridge'deyiz.
İşte NASA'nın yüksek çözünürlüklü en son teleskobunun kontrol odası. Bu alet yeryüzünde değil, uzayda bulunmakta. Bu gözlemevi çalışmaya bin dokuz yüz doksan dokuz yılında başladı. Atmosfer türbülanslarından uzakta, yüz bin mil mesafede, dünyanın yörüngesinde olan Chandra teleskobu, bu döneme kadar görünmez kalmış cisimleri görmek için X ışınlarından yararlanır. X ışını gözlem teleskopları, patlama anındaki yıldızlar gibi büyük miktarlarda enerji yayan uzay cisimlerini incelemek için kullanılır. Bu görüntü, klasik bir teleskoba bakıldığında görülen galaksi merkezini sunmakta. Aynı yere bu sefer X ışını aletiyle bakıldığında mavimsi bir duman belirmekte. Böylelikle galaksi merkezini saran son derece sıcak gazların temiz bir görüntüsünü elde ediyoruz. Chandra, dev bir yıldızın son anlarını gözlemledi. Cassiopeia takım yıldızı V biçimiyle ünlüdür. İşte Cassiopeia A. Bu büyük bir yıldızın olağanüstü patlamasından geriye kalanlar. Bu yıldızlar patlayarak ölürler. X ışınlarının yardımıyla bu yıldızların çok geniş bir alana yanıcı gazlar boşalttığı ortaya çıkarıldı. elli milyon dereceye yakın olan bu maddelerin sıcaklığı bize olağanüstü tutuşma öykülerini anlatmakta.
Olayların nasıl gerçekleştiğini çok açık bir şekilde gördük. Bu çok heyecanlı bir andı. Çünkü Chandra'nın verilerinin bize ne demek istediğini gerçekten anladık.
Bu görüntüde birçok farklı elementin çok büyük yığışımını görüyoruz.
Bu yeşil düğüm temel olarak silisyumdan oluşmuş gibi gözüküyor. Bu kırmızı düğümlerse demirden oluşmuş. Bu yeni bir şey. Şu ana kadar hiçbir zaman böyle bir şey gözlemlenmemişti. Ve bu nedenle bunun süpernova tarafından yaratılmış yeni ve temiz bir madde olduğunu söyleyebiliriz.
Silisyum, Demir, kalsiyum. Güneş sistemimizin tamamı kadar büyük yığışımlar, ölmüş bir yıldızın kalıntıları arasında yüzüyor. Kırmızı devin içinde oluşamayacak kadar ağır elementler çok büyük miktarlarda üretildiler.
Produits en quantités énormes.